Merhaba sevgili Başak Burçları, yükseleni ve Ay Burcu Başak olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Umarım hayatınızda her şeyler yolundadır canlarım. Bugün Başak Burcu'na bakacağız. Başak Burcu 15-31 Mayıs. Başak Burcu'nun yükseleni Ay Burcu Başak olan arkadaşları nasıl bir enerji bekliyor? Ona bakacağız sevgili Başaklar. Başaklar toprakların en aktif, en hareketli burçlarıdır. Biraz takıntıları var. Çok titiz ve uyumlu burçlardır Başaklar. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor Başakları. Önce bir enerji kartlarımızı çıkartalım. Hiç vakit kaybetmeden yorumlarımızı başlayalım canlar. Başak, yükselen Başak 15-31 Mayıs. Enerji kartlarımı kenara bırakıyorum. Kartlarımızı seçelim, yorumumuza başlayalım. Haydi bakalım. Kahvede kapattım size, kahvede bakacağım. Şöyle kahvemi kenara bırakıyorum. Evet, bu arada arkadaşlar kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Çünkü sonuçta ben de bir emek sarf ediyorum. Emeğimin karşılığı olarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz çok sevinirim canlarım. Hafta sonu canlı yayın soru cevap açacağım, bilginiz olsun. Çok yazdınız özelden. Bu hafta sonu açmaya gayret göstereceğim, bilginize. Evet. Bir de videolarımı izledikten sonra bir beğeni, bir de bir yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Oo, çok güzel kartlar çıkardı. Hadi bakalım. Şimdi sevgili Başaklar, bu bir kolektif açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından mesaj yazabilirsiniz. Yardımcım Derya size her türlü bilgiyi verecek arkadaşlar. WhatsApp iletişim no ve Instagram adresimi zaten videoların alt kısmına etiketliyorum, bilginiz olsun. Görüntülü bakım yapıyorum WhatsApp'tan genellikle. Bunu tercih eden kişiler arasın lütfen canlarım. Yani benim tercihim budur. Görüntülü bakım yapıyorum. Seviyorum enerjisini alarak bakmayı. Veya karşımdaki kişi de ne yaptığımı görsün. Ben şeffaflığı severim. Bu benim tercihimdir. Herkesin tercihine saygı duyarım canlarım.
Ha, bu arada Nur Tarot 2'ye de davetlisiniz. Nur Tarot 2 ikinci kanalım. Sırf o kanalı soru cevaplar için, işte canlı yayını sık sık açmam için açtım o kanalı. Bir kendini toparlasın. Artık canlı yayınları sık sık açacağım. Çünkü çok sizi düşünerek bunu yapıyorum. Yani buna gerçekten herkesin ihtiyacı var. Evet, şimdi sevgili Başaklar enerji kartlarımla başlayalım. Oo, Şems'in enerjisini çıkardı. Çok mükemmel bir enerji. Güç, başarı, aydınlanma, pozitiflik, ego, baba figürü. Sarmaşığın ruhunu çıkardı. Karmaşık ve karışık. Çevresini sarmalayan sorunlar. Sarmaşık çözülmeyen ve seni sarıp sarmalayan problemlerin habercisidir. Şimdi burada bak, iş hayatınızda aktif, ateşli, hareketli, güçlü, başarılı, aydınlanma ve işinde hiçbir negatiflik olduğunu göstermiyor. Ama duygusal hayatında ilgili sanki seni sarıp sarmalamış birisi var. Enerjisini üzerinden atamadığın birisi var. Kıpırdadıkça daha çok sarmanıyor sana. Sarıp sarmalıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani o sana problem yansıtıyor olabilir, seni üzüyor olabilir. Hiçbir şekilde çıkmazda olduğunu gösteriyor. Ne yapacağını bilmiyorsun. Böyle bir dönemden bahsediyor aşkla ilgili. Şimdi bakalım sevgili Başak ve yükselen Başaklar, bakımımıza başlayalım. Asa Kralı'nı gösterdi. Şimdi burada karşılıklı olduğunuz enerji, şimdi iki versiyon var burada. Koç Aslan Yay, yükselen Koç Aslan Yay ile aranızda ciddi sıkıntılar, onun sana yansıttığı enerji, yalanı dolanı, onun yaptığı bazı olumsuzluklar seni çok ciddi şekilde etkilediğini gösteriyor ve üzüyor bu durum seni. Yalanını yakalamış olabilirsin veya sana yansıttığı enerji seni ciddi şekilde üzüyor. Koç Aslan Yay ateş enerjisi. İkinci bir versiyon iş hayatınla ilgili. Peşinden çok yalanlar dolanlar dönüyor. Senin çevrende dolanan insanların seninle kıskandığını, seni imrendiklerini, kesinlikle senin iş yerinde ciddi şekilde uğraşıyorlar seninle. Seni kıskanıyorlar sevgili Başak. Çünkü makamın yerinde, hayatın düzgün, seni her şekilde kıskanan ve çevrendeki insanlar yalan dolan ve sana negatif enerji yansıttığını gösteriyor. Dikkat etmende fayda var diyorum sevgili Başak ve yükselen Başak.
Evet, şimdi burada ne var? Burada seni kızgınlığını gösteriyor. 21 ile 31 arasındaki süreyi veriyor. Çünkü ikizler döneminden bahsediyor. Ayın 21'inden sonra ikizlere giriyoruz. Bazı takvimlerde 19'undan sonra giriyoruz. Korkusuzluk, zorbalık, yani soğukkanlılıkla, her şeyi gücünle, kuvvetinle, kendi başarınla ve inancınla, korkusuzca, sinirli bir şekilde herkes hak ettiğini bulacak enerjisiyle yeni adımlar atacağını ve o hedefe doğru gideceğini kesinlikle gösteriyor. İkizler döneminin ilk günlerinden itibaren. Bu şimdi dediğim gibi bazı takvimlerde 19'undan sonra Mayıs'ın ikizlere geçer. Bazısı 20'si, bazısı 21'i, bilginiz olsun sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Şimdi burada maddi konularda haberleşme, öngörü ile gelecekte olabilecek işlerin kesinleşmesi. Haberleşme. Bak görüyor musun? İki kartın ikisi de aynı şekilde. Hedefine odaklanmışsın. Senin bir hedefin var. Bir planın var. Bu planı yapmakla alakalı, işle alakalı kesinlikle ve kesinlikle olumlu, para onlusu, iş hareketlenmeleri, işinde tırmanmalar olacağı bir dönemden bahsediyor sevgili Başaklar. Maddi konuda rahatlama 20'sinden sonraki süreyi gösteriyor bu dönemde. Şimdi burada ne var? Yeniliklerden bahsediyor. İnandığın şeyler için fedakarlık yapmak, faydalı işlerin peşinden koşmak ve yenilikler. Bu ayın 27'si 17'si arasında olacak süreden bahsediyor sevgili Başaklar. İş hayatında branş değişikliği yapabilirsin. Yön değişikliği, hani değişim yapacağını gösteriyor. Sana iyi gelecek, kazancı bol olacak veya daha güçlü, daha potansiyelli veya daha bu sana enerji verecek, seni mutlu edecek her şekilde, ister maddi ister manevi bir değişim yapabilirsin. Bu yeniliği yapmakta kesinlikle ikileme bırakmaman gerekiyor. Direkt adım atarsan çok muazzam olumlu geri dönüşleri olacağını gösteriyor. İş hayatında çok ciddi değişimler, çok ciddi verimler olacağını gösteriyor sevgili Başak. Zafere doğru, sanki zafer işareti elinde. Bak enerjiyi görüyorsun. Zaferle beraber karşı karşıya korkusuzca yeni adımlar, yeni yatırımlar, yeni konuşmalar, yeni sözleşmeler yapabileceğin bir dönemden bahsediyor. Burada ne var? Yaşama sevinci, umut. Asa altılısı. Asa altılısı evet, aşk hayatında değişiklikler olabileceğini gösteriyor. Özellikle Koç, Aslan, Yay ve yükselen Koç, Aslan, Yayla aranda olan gerginlik var ise veya aranda olan negatif enerji, bir de yengeci gösteriyor. Yengeç ve yükselen yengeç sevgili Başaklar varsa bu enerjiyle aranda, evlisin, aranızda problemler var. İlişki, sevgilisin, aranızda problemler var.
Bununla ilgili kesinlikle yumuşama ve rahatlama olacağını gösteriyor. Bu ayın 16'sı 26'sından bahsediyor. Koç, Aslan, Yay burcu ve Yengeç yükselen Yengeçten bahsediyor. Aranızda bir sorun olan ikili ilişkilerde böyle bir problem varsa bunun rahatlayacağınızı ve barıştan bahsediyor. Şimdi burada ne diyor? Adalet. Yardım etmek isteyen sevine hizmet etme. Çok adil ve adaletli birisi olduğunuzu gösteriyor sizin. Ve hangi konuda size karşı haksızlık ve adaletsizlik yapılmışsa kesinlikle bu konuyla ilgili sizin kanıtlanmanız veya ortaya çıkacak bir enerjiden bahsediyor. Veya sanki ikinci versiyon duygusallaşacaksınız. Yardım etme isteği, birilerine koşma isteği ve budur adalet, budur adillik diye hareketlenmenizi gösteriyor. İkinci versiyon ise terazi ve yükselen terazilerle eğer sevgiliyseniz, eşseniz, dostsanız, aranızda problemler ve sıkıntılar varsa kesinlikle onun size geri dönüş yapacağını ve ben sana haksızlık yaptım düşüncesiyle barıştan ve enerji güzelliğinden bahsediyor sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Burada Başak Burcu'nun aşk hayatında çok çok üzgünüm. Burada üçüncü bir kişinin ihaneti yine ateşin enerjisini veriyor. Bak Koç Aslan ya yükselen Koç Aslan Yay burcu olabilen bir enerjiyle aranızda üçüncü kişi konuşmaları yapabileceğiniz bir dönem. Sanki bazı şeyleri kanıtlayacağınızı ortaya çıkacağını gösteriyor. Ayın 24'üne dikkat edelim. 24'ünde istenmedik bir şeyler yaşayabilirsiniz. Gizli veya yasak bir ilişki ve onu cezalandırma isteği. Yani gergin bir dönem. 24'üne dikkat edelim arkadaşlar. Lütfen dedikodulara güvenmemenizi, bizzat ilgili olan kişinin kendisiyle konuşmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü kenardan dedikodular sizi çok etkilediğini gösteriyor. Bilginiz olsun. Burada ne var? Şimdi iş yerinde rahatsızlık ve huzursuzluk yaşayan başaklar da var. Şeytan dürtüşler, şeytan dürtüyor, harekete geçiyor, huzursuzluk var, üzerinde bir ağırlık var, seni rahatsız eden bazı konular var. Özellikle makamında ve iş yerinde, çalıştığın yerden bahsediyor. Seni gerçekten ilk kartta da söyledim, seni kıskanan bazı insanlar ve seninle uğraşan insanlar var. Çok dikkatli olman gerekiyor. Ayın 18'i 28'i dikkatli olmanız gerekiyor sevgili Başaklar.
Evet, burada ne var? Yalnız kalma, savruk tutumsuzluk, Azize. Su grupları, yengeç, balık, akrep. Yükselen yengeç, balık, akreple bir olumsuzluk, bir problem yaşayabilirsiniz. Ayın 20'sine dikkat. 20'si bir de 30'u. Bak bu dönemlere dikkat etmeniz gerekiyor. Aranızda kavgalar, tartışmalar yaşanabilir. Dikkatli olun. Yolculukla alakalı eğer yola çıkma isteğiniz varsa kesinlikle değişim yapacağınızı gösteriyor. Aile ile ilgili alakalı veya sanki üçlü bir sıkıntı var. Bir gerginlik var ilişkinde. Sanki bu ilişkideki gerginlik için bir adım atman, bir karar vermen gerekiyor. Mesafe farkı olabilir bu kişiyle aranda. İkinci versiyonu kesinlikle bir değişim yapacağını gösteriyor. Kökten bir değişim. Yaptığın bu değişim senin hayatını da etkileyen bir değişim olacağını gösteriyor. İyi düşün, bu değişim sana iyi gelir mi dediğimde sağlam ve dayanıklı olmak, güçlü bir duruş sergilemek, geri adım atmaman gerekiyor diyor. Savaşa devam. Güçlü ve istikrarlı olursan bu yolda çok büyük bir başarıya doğru gittiğini ve başarının kendi çabana, bak Başaklar çok çalışkan burçlardır. Kesinlikle kimseye gidip de mesela çok böyle tabiri caizse beleşçi burçlar değiller. Emek sarf ederek çalışmayı, arı gibi didinmeyi seven ve sürekli üretmeyi seven burçlardır. Titizdir Başak iş konusunda kesinlikle. Ve burada da sizi güzel bir değişimle beraber hayatınızı değiştirebileceğiniz muazzam bir enerjiyi gösteriyor. Buna dikkat edin. 26'sı. 26'sı ve 26'sından sonraki süreden bahsediyor. Bu ne diyor? Stratejik yaklaşımı, kesin zeka, saygı, sağduyu. Şimdi maddi anlamda yatırım yapmak isteyen Başaklar, bir şanssızlık içerisindesiniz. Bir kısım Başaklarda biraz olumsuzluk var. Lütfen kimseye para vermeyin. Borç para vermeyin. Özellikle ayın 24'ü ile 24'ü ile 29'u arasındaki süre içerisinde maddi konulara dikkat etmeniz lazım. Harcamalarınıza ve yatırımlarınıza dikkat etmeniz lazım. Aksi halde bak kartın uyarısını söylüyorum. Zeki olman lazım. Stratejik yaklaşımlar, keskin zeka ve sağduyu artışı diyor. Harekete geçiriyor seni. Diyor ki 24'ü ile 29 arasındaki süre içerisinde sana mantık kullanan kişiler olabilir. Para alışverişleri, özel yatırımlar, bir şeyler almak istersin eğer. Çok zekice, çok kurnazca hareket etmen gerekiyor. Aksi takdirde bir para kaybı yaşayabilirsin diyor sevgili Başak ve yükselen Başak. Genel anlamda baktığımda Çok ciddi negatif bir kartlar göstermiyor. Hep bir başarı görüyorsunuz işte kartları. Hep bir başarı ve hedefine odaklanmak. Bu dönemde bu Mayıs ayı 20'sinden sonra kesinlikle Başak'ın hayatında ciddi bir değişim olacağını gösteriyor. İş ve mekanla alakalı ve bu değişim senin hayatını çok ciddi şekilde etkileyebilir güzel anlamda. Şimdi bir şuraya bakalım kahvemize. Ay ne kadar güzel çıkmış ama buradaki kafa karışıklığı ve yoğun düşünceler. Kafa dolu. Yani o kafandaki doluluk ve gerginlik seni aslında geriyor. Kaygı yapma, sürekli bir kaygı içerisinde olduğunu gösteriyor. Yeni başlangıçlar, çok hareketli bir dönem geleceğinden bahsediyor. Olumsuz bir şey yok ama seni biraz yorgun gösteriyor. Aşk hayatında yenilikler yapabilirsin. Bak özellikle burada yengeç ve akrep burçlarından bahsediyor. Yengeç akrep, yükselen de yengeç akrep olabilir. Kesinlikle yengeç akrep enerjisi, yükselen yengeç akreple bir karşı karşıya konuşmanız, bir kozları paylaşmanız var. Aile içerisinde üçüncü kişilerin müdahalesi veya ilişkine üçüncü kişilerin müdahalesi var. Bunu karıştırmamaya bakacaksın sevgili Başak ve yükselen Başak. İsminde A harfi, büyük A'dan bahsediyor. İsminin veya soy isminin baş harfinde A olan kişilere söylüyorum. İsminde A harfi, isminde T harfi, E harfi, Edirne'nin E'si, S harfi ve Ş harfi. Bak burada B harfi de var. B. B, I harfi de var. Bayağı bir harf çıkarmış. Olan Başak ve yükselen Başak'la sanki seni tırmalayan insanların içerisinde bir savaş sarf ettiğini gösteriyor. Özellikle ayın 22'si ile 28'i arasındaki süreye dikkat etmen lazım. İş yerinde, çalıştığın yerde, çünkü kolektiften bahsediyor. Aile içi de olabilir. Çünkü kalabalıktan bahsediyor. Bir tartışma, bir gerginlik sanki senin üzerine herkesin geldiğini gösteriyor. Burada kıskanıldığın bir dönemdir sevgili Başak, lütfen söylediğim tarihlere dikkat etmen gerekiyor. Çokça dua ediyorsun. Aşk hayatınla alakalı ilişki durumunda gerginlikler var ve bu gerginliklerin geri dönüşünü burada söyledim zaten. Bak hangi burçlarla geri dönüşler var burada söyledim. Ama özellikle sizi aşk hayatında ve iş hayatında hareketlenme 21'inden sonra aktif gösteriyor. 21 Mayıs 31 Mayıs arasındaki sürede bayağı bir aktif hareketlilik gösteriyor. Burada darda olan başaklar var. Mahkemesi olan, devlet kapısından beklentisi olan, bayraklı bir yerden evrak bekleyen, işte boşanmadır, herhangi miras davasıdır, herhangi bir dava ile alakalı sürünceme ve uzamadan bahsediyor. Bu altılı vakitlerde, bu altılı vakitler nedir? Bizim baktığımız 16'sı var, bir de 26'sı var. Bu dönemlerde güzel haber alacağınızı gösteriyor. Beklediğiniz gibi olmayan bazı şeyleri gösteriyor. Böyle Beklentinizin daha üzerinde bir şeyler yaşayacağınızı gösteriyor. Beni huzursuz eden sadece bir şey var. Para konularına dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bak şimdi burada da söyledim. Para konularında sıkıntı yaşayacağınız süreci burada da gösteriyor. Sanki bir maddi sorunlarınız ve beklediğiniz bir para var, alamıyor olabilirsiniz veya bir parayla alakalı bir gerginlik olduğunu gösteriyor. Ve sanki aile içerisinde veya iş yerinde bir gruplaşma olduğunu gösteriyor. Sizi teklemişler, yalnız kaldığınızı gösteriyor. Çoğunluk sizinle ilgili konuşuyor veya parayla alakalı mı? Bu miras davası da olabilir. Bak tazminat veya miras davası da olabilir. Çünkü kalabalığın karşısında Başak'ı yalnız gösteriyor. Bu olayların içerisinde yalnız mücadele ettiğini gösteriyor sevgili Başak. Ama ne diyorum? Başaklar çok zekidir. Başaklar çok hareketlidir maşallah. Kendi zekasıyla Merkür'ün yönetimindedir Başak. Zekasıyla ve hareketli tavırları ve çok plancıdır. Başak çok planlı hareket eden burçlardır. Çok fazla duygusallığa yer veren burçlar değil. Planlı hareket ederseniz bu durumlarla çıkacağınızı gösteriyor. Yalnız olarak kendinizi her şekilde müdafaa ettiğiniz o kalabalığa karşı aşikar burada sevgili Başaklar. Şimdi kahvemize bir şey, tabağımıza bir bakalım ne var. Tabağın içerisinde tertemiz açık bir kapı olduğunu gösteriyor. Bak burada bir harfler çıkmış. Dur bakayım. Y harfi, A harfi, R harfi, aşağıda çıkan F harfi, bayağı bir harf çıkmış. Sanki bir şeylere imza atacağınızı gösteriyor ama bir tartışmadan sonra ayın 25'i, ayın 31'i, ayın 18'i çok dikkat etmeniz lazım. Bakın isminde V harfi olan Başaklar, V, A, burada ne var? G de Ç de olabilir. Kuyruklu harfler. Bak bu isimleri, isminde ve soy isminde bu harfler olan kişiler biraz dikkatli olması lazım. Tarihleri size söyledim. İkilemde kaldığınızı gösteriyor. Bazı konularla ilgili kararsızlıklar var. Bu kararsızlık sizi belirsizlikte bırakıyor. 5 vakit sonra 5 vakit. Bu 5 vakit, evet, beşli vakitlerde, burada beşli vakitler dediğimiz biz 15 31 baktığımız için ayın 25'inden sonra olan dönemi gösteriyor veya 25'inde. Bu kararsızlıkla ilgili muazzam gelişmeler ve muazzam kararla beraber yol alacağını gösteriyor sevgili Başak. Beşli vakitlerde olağanüstü bir şeyler yaşayacaksınız. Bak burada bir 5 var, burada bir 5 var. Israrla 5 gösteriyor bana. Bu ayın 25'inden bahsediyor. Güzel bir haber ve güzel bir gelişme olacağının işaretidir bu. Evet arkadaşlar, videomda fazla uzun tutmak istemiyorum. Rabbim her şeyin sağlıklısını ve güzelini nasip etsin inşallah hepinize. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.